Olduğu hakkındadır. Cenab-ı Hak rızasına uygun ve cümlemizi muhteviyatından müstefid eylesin inşallah. Amin. Mektubumuz şöyle başlıyor. Allah Subhanehu ihsanı ve keremiyle sizi şeriat yolu üzerinde istikametle rızıklandırsın. Amin. Ne kadar güzel dua. Demek ki sünnet-i seniye üzere yaşamakta esas istikamet üzere olmak olduğu buradan anlaşılıyor. İstikamet de ayrı bir rızık demek. İkinci paragrafta İmam Rabbani Hazretleri şöyle buyuruyor. Hak Sübhanehu'nun ihsan ettiği evlat, mal, hidayet ve kemalat gibi, kemalat olgunluk da deniliyor şimdi ona. Feyizler, demek ki bunların her biri birer feyiz. Avam ve havas, iyi ve kötü arasını ayırt etmeksizin hepsine ve sürekli olarak gelmektedir. Bu feyizlerdeki farklılık kullardan kaynaklanmakta. Bazıları feyizleri kabul ederken diğerleri kabul etmemektedir. Ayet-i kerime Estaizu billah ve ma zalemehumullahu velakin kanu enfusehum yazlimun. Allah onlara zulmetmedi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Bunun misalini bir güneş misaliyle bize açıklıyor İmam Rabbani Hazretleri. Güneşi görmüyor musun? Çamaşırcının ve çamaşırın üzerine aynı seviyede parladığı halde çamaşırcının yüzünü siyahlaştırırken elbiseyi beyazlaştırır. Hakikaten öyle. Elbiseleri de onun için hep çamaşıra asarlar. Deterjan reklamlarında da dikkat ederseniz hep açık havada çamaşırlar böyle yeşillik oralarda gösterilir. Çünkü çamaşırın hakikaten beyazlaması güneş ışığıyladır. O kurutma makinalarındaki falan loş yerlerdeki kurumalarda tam beyazlık elde edilmez. Ama aynı güneş o çamaşırların yanına birisi bir insan dursa çamaşır beyazlarken o insanın yüzü önce kızarır, çok kalırsa kararır. Değil mi? Bak, güneşin ne kabahati var? Herkes istidadına göre netice elde etti. Demek ki Cenab-ı Hak bunun gibi herkese hidayet ve kemalat gibi feyizlerini akıtıyor, tecelli ediyor.
Ama bir kısmı onu celbediyor, ondan istifade ediyor, onu kendine mal ediyor. Bir kısmı da Allah'tan yüz çevirmiş, reddediyor. Dolayısıyla kemalat ve hidayete kabul edenlerin yüzü çamaşır gibi bembeyaz oluyor, nurlanıyor. Ama kemalat ve hidayete reddedenlerin yüzü de simsiyah olan çamaşırcı gibi oluyor. Burada Allah kimseye zulmetti mi? Hayır. Allah adilane herkese feyzini ulaştırdı. Kul irade-i cüziyesiyle ona ya kabul etti ya reddetti. Kabul eden de beyazlık, nur, reddeden de zulümat, siyahlık meydana geldi. Bazılarının Hak Sübhanehu'dan gelen feyiz alamamasının sebebi ondan yüz çevirmeleridir. Çünkü yüz çevirene yüz çevirmek gerekir. Ve nimetten mahrum olmak ona vacip olur. Yüz çevirenlerin çoğu dünya nimetleriyle faydalanmakta ve onların yüz çevirmeleri mahrumiyetlerine sebep olmamaktadır denemez. Çünkü biz diyoruz ki onların eline geçen nimet şeklinde gözüken bir ceza ve felakettir. Azgınlıkları sebebiyle sapıklığa, yani dalalete iyice dalıp gitmeleri için onlara böyle gözükür. Onların durumu bir istidraçtan, yani adım adım felakete yaklaşmaktan ibarettir. Allah Sübhanehu şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Eyahsebune ennemâ numidduhum bihi min malin ve benine nusari'u lehum fil hayrati bel la yeş'urun. Sadakallahul azim. Mü'minun suresi 55 ve 56. ayet-i kerimelerin mealinde buyruluyor ki, sanıyorlar mı ki onlara verdiğimiz servet ve oğullar ile kendilerine fayda sağlamak için can atıyoruz? Hayır, onlar işin farkına varamıyorlar. Bu yüz çevirme hallerine rağmen onlara dünya ve nimetlerinin verilmesi, onların tam anlamıyla adım adım felakete sürüklenmeleri demektir. Aman çok dikkat edin ve bundan sakının. Yani kemalat ve hidayete yüz çevirdiği halde bazı insanlara evlat ve mal verilmesi, çokça verilmesi, dünya iktidarının verilmesi sizi aldatmasın diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Onlar hakikatte nimet değil, Onlar nimet şeklinde gözüken bir ceza ve felakettir. Çünkü hem Allah'tan yüz çevirmiş, Allah'ın feyzine kapıyı kapatmış, kemalat ve hidayetten reddetmiş, adama hem de mal ve evlat veriliyor. Dünya rütbesi veriliyor. Bu adam yani artık ölene kadar bir daha Allah'ı hatırlamaz. Hatırladığında da ahiret aleminin perdeleri açılmıştır, gayb perdeleri. Ondan sonra imanın da tövbenin de faydası yoktur. Ondan sonra o işte cehenneme gider, cezasını çeker. Ceza ve felaket tecellisi vefatından sonradır. Ama o kendisini oraya hazırlayan bunları nimet zanneder, halk da nimet zanneder. Hayır, değildir. O halde mal ve evlat hidayet ehline de verilir, dalalet ehline de verilir. Ama kemalat ve hidayet onlar Allah'a yüzünü çevirenlere verilir. Kabul edenlere verilir. O feyizler Allah'tan yüzünü çevirenlere verilmez. Burada da netice insanın kendi tercihine bağlıdır. Demek ki hidayet de dalalet de Allah yaratıyor, Allah veriyor ama insan talep ediyor. İnsan müşteri oluyor. İnsan hidayete müşteri ise Allah hidayeti veriyor. İnsan Allah'tan yüz çevirmişse Allah ona da dalaleti veriyor. Bununla ilgili önceki ümmetlerde ibretli bir hadisin feyzini alırken yüz çevirmesi sebebiyle feyzin kendisinden kesilip de ceza ve felakete uğrayan, dalalete düşen bir insanın hadisesi icmalen tefsirlerde, tafsilen tarih kitaplarında şöyle anlatılıyor. Yuşa Aleyhisselam'ın zamanında yaşamış bir alim ve abid kimse var. İsmi Azam'ı da biliyor. Belam bin Baura ismi. İsmi Azam'la dua ettiği için de Cenab-ı Hak o ismiyle edilen duaları çevirmiyor. Hepsini kabul ediyor. Halka vaaz-ı nasihatta bulunuyor. İbrahim Aleyhisselam'ın dininde Hanif, kendisi sohbet ederken 2000 kişi de okka kalem elinde onun söylediklerini yazıyor. Yani öyle de tesirli vaaz-ı nasihatları var, irşadı var. Bu zat bakınız hem hidayet üzere hem de kemalat üzere. Yani Cenab-ı Hak ona hidayet etmiş, Hanif din üzere İbrahim Aleyhisselam'ın dininde hem de İsmi Azam'a öğretecek kadar da kemalat kesbetmiş. Bu iki feyzi yüzünü Allah'a çevirdiği için alıyor. Ama evlat da mal yönünden o kadar varlıklı değil. Sonra bir de hanımı var.
Ailesi de var. Yuşa bin Nun aleyhisselam bu Belam bin Baura'nın yaşadığı şehri kuşatıyor. Allah emretti. Orayı fethetmeye geliyor. İslam'ı tebliğ edecek. Kabul ederlerse ne ala, etmezlerse de harp edecek, orayı alacak. Belka şehri. Belka şehrinin halkı Yuşa aleyhisselam ordusuyla gelince hükümdara gittiler. Hükümdar da zalimin birisi. Dediler ki böyle böyle bizi kurtar. Ne yapalım? Belam'ın biliyorlar, Belam bin Baura'nın duasının makbul olduğunu. O dua etsin, biz kurtulalım dediler. Yuşa aleyhisselamın aleyhine, bunların lehine. Allah bizi kurtarır. Çünkü Yuşa aleyhisselamın ve ordusunun sayısı fazla, teçhizatı kuvvetli, bunların baş edecek hali yok. Belam bin Baura hidayet ve kemalat üzere bir zat iken ona gelip Yuşa aleyhisselam aleyhine dua etmesini istediler. Reddetti. Israr ettiler. Tekrar reddetti ve nasihat etti. Dedi ki onlardan kurtulmanızın vesilesi onun getirdiği dine tabi olmaktır. Müslüman olun. Bu sapıklığı bırakın. Dalaleti bırakın. Ondan sonra peygambere tabi olun. Onlar zaten malınız, canınız, her şeyiniz emniyettedir diye onlara da nasihat etti. Ben bana bu kadar hidayet etmiş, kemalat vermiş, ismi azam öğretmiş Rabbime karşı onun peygamberinin aleyhine dua ederek nasıl karşı çıkarım, asi olurum? Aksi takdirde Allah bana gazap eder, ben onu yapamam dedi. Fakat durmadı halk. Mal getirdiler. Sana dediler mal verelim, servet verelim, bize dua et. Malınız sizin olsun. Kabul etmem dedi. Yuşa Nebi'nin, Allah'ın Nebisinin aleyhine ben çalışmam dedi. Yani hidayet ve kemalatta devam etti. Sonra hanımını araya koydular. Hanımı dedi ki, ikna ettiler hanımını da. Sen dua etmezsen bu şehrin kurtuluşu için Yuşa peygamberin ve ordusunun aleyhine ben senden boşanırım dedi. Seni terk ederim. İstersen boşan dedi. Gene hidayet ve kemalatta devam etti. Allah'ın feyzi geliyor. Feyiz tarafında. Sonunda padişah baktı etmeyecek, sehpa kurdurdu. Belam'ı getirtti ve dedi ki ya dua edersin ya seni asarım. Canıyla imtihanda. Malla imtihan oldu, hanımla oldu, şimdi canla.
Baktı asacak adamlar kendilerini. Dedi mühlet verin de Rabbime danışayım. Aleni bir hüküm, peygamberin aleyhine dua edilir mi? Bilmesine rağmen çok sıkıştı. Mühlet verdiler. Gece rüyasında ona Yuşa aleyhisselam ve ordusu aleyhine İsmi Azam'ı da kullanarak dua etmemesi emredildi. Dua etmeyeceksin. Yani duadan nehyedildi. Daha doğru tabirle. Nehyedildi, yasaklandı. Allah yasakladı. Rüyayla ikaz etti. Gündüz oldu. Dedi ki ben Yuşa aleyhisselam ve ordusu aleyhine dua etmekten nehyedildim. Dua edemem. Bunlar da tekrar malları getirdiler, yığdılar, şu ettiler, bu ettiler. Israr, ısrar, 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 ısrar. O malları görünce gönlü meyletti. Belam bin Baura'nın hidayet ve kemalat üzere olan İsmi Azam bilen o zatın gönlü mala meyletti. Mala meyledince tabii biraz duraksadı. O katı tavrı yumuşadı. Yumuşayınca halk tekrar üzerine ısrar ettiler. Bak sana bunları vereceğiz, daha fazlasını vereceğiz. Rabbine bir daha danış dediler. Bir daha sor. Bu da peki sorayım dedi. Tabii kalbine dünya sevgisi girince yüz Allah'tan çevrildi. İki sevgi bir arada olmaz ki. Allah'la olan irtibatı kesildi. İlhamat kesildi. Kendine gelen feyiz kesildi. Feyiz ve ilhamat kesilince bekledi bekledi. Ne lehte ne aleyhte bir işaret yok. Bu sefer halk soruyor. Ne yaptın? Bir işaret yok. Bak Rabbin eğer isteseydi tekrar o emrini seni gene nehyederdi. Yasaklardı. Yasaklamadığına göre demek dua etmen caiz dediler. Bunu ikna ettiler. Bu da peki dedi. Şehrin Husban Dağı diye bir dağ var. Merkebin üzerine bindi. Şehre doğru gidiyor. Dağa doğru. Dua edecek orada. Halk da arkasında. Yolda giderken merkep çöktü. Vurdu, murdu ama merkep kalkmıyor. Sonra zorla biraz gittikten sonra bir daha çöktü merkep. Merkebe biraz daha vurdu. Bu sefer merkep dile geldi. Kendi lisanıyla ona dedi ki, görmüyor musun? Allah'ın melekleri önümü kesmiş. Bizim oraya gitmemizi istemiyorlar. Yuşa Aleyhisselam'ın aleyhinde dua etmeni istemiyorlar. Beni niye zorla oraya götürüyorsun? Şu melekleri görmüyor musun dedi. Bunun üzerine uyandı. Geri döndü. Fakat İblis, şeytan insan suretine girdi ve önüne çıktı. Dedi ki nereye gidiyorsun? Ya Belam. Dedi hal böyle böyle. Ben biliyordum ama dedi. Halk beni ikna etti fakat merkebim lisana geldi. Bu işin yanlış olduğunu öğrendim. Geri dönüyorum.
Ya sen akıllı adamsın dedi şeytan ona insan suretinde. Belam hiç merkep konuşur mu dedi. Merkepler insan gibi konuşur mu? O şeytan girmiş onun içine dedi. Sen doğru bir iş yapmaya gidiyordun dedi. Şeytan seni yoldan çevirdi dedi. Onun içine girip de konuşan o ses şeytandandı dedi. Hem dedi bak sen git dua et. Bu halkı kurtar. Senin itibarın daha çok artar. Şöhretin artar. Bu halk sen ne dersen kabul eder. Onları hakka davet edersin dedi. Sen yola getirirsin dedi. Yuşa Aleyhisselam'la kavga etmelerine, harp etmelerine gerek kalmaz. Belki bakarsın Allah sana peygamberlik de verir dedi. Hem bu kadar mal servet de kalır. Karın da ayrılmaz. Ne istiyorsun dedi. Dön. Şeytan bunu ikna etti. Husban Dağı'nın tepesine vardılar. Açtı elini. İsmi Azam'la Yuşa Aleyhisselam ve ordusu aleyhine dua edecek. Kalbinden niyet edip söylüyor. Fakat lisanından Belka şehri ve ahalisi aleyhine çıkıyor söz. Yani o Yuşa Aleyhisselam'ın aleyhine dua etmek istiyor. Sözleri şehrin aleyhine, kendi kavminin aleyhine, o Belak kumandan, zalim kumandanın ismi, onun aleyhine çıkıyor. Dediler ki sen ne yapıyorsun Belam? Bize beddua ediyorsun. Dedi ben ona etmek istiyorum ama Allah böyle çıkarttırıyor dedi. Benim elimde değil dedi. Ben dilime muktedir olamıyorum dedi. Bunun üzerine Allah da onun o dilini sarkıttı, göbeğine kadar köpek dili gibi indirdi aşağı. Daha dilini de yukarı çekemiyor. Köpek dili gibi oldu, böyle sarktı. Anladı ki gazab-ı ilahiye uğradı. Eyvah, ben kaybettim her şeyimi dedi. Ve neticede Yuşa Aleyhisselam orayı fethetti. O zalim hükümdar Belak da, bu Belam bin Baura da öldürüldü, öldü. Kafir küfür üzere gitti. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kemalat ve feyzi, hidayeti, yani bu feyiz herkese geliyor. Belam bin Baura başta yüzünü Allah'a çevirdi. Kalpte Allah muhabbeti var. Bu feyizden istifade etti. Alim oldu, salih oldu, abid oldu. 2000 kişi sözlerini kaydeder oldu. İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzere yaşadı. O feyizlere muhatap oldu. Ama ne zaman ki halkın getirdiği mala, servete meyletti, gönlüne o sevgi girdi. O sevgi girince ilahi muhabbet çıktı. Bu sefer Allah'la irtibatı kesildi, ilhamat kesildi, feyiz kesildi. Feyiz kesilince de halkın yönlendirmesiyle, şeytanın vesvesesiyle, ihvasıyla Allah'ın peygamberine ve o peygamberin ordusuna beddua edecek, aleyhine konuşacak kadar ileri gitti. Ve daha bu dünyadayken ceza ve felaketine nail oldu, ulaştı. Ona geldi ceza felaket. Demek ki Allah her zaman herkese, her kuluna feyiz gönderiyor. Hidayetini de gönderiyor. Hidayetini gösterecek peygamberleri irsal ediyor. Kitapları inzal ediyor. Evet, peygamberler ve kitaplar, irsal edilen peygamberler, inzal olunan kitaplar Allah'ı tanıtır, Allah'ı gösterir. Bunlar hidayettir, hidayet vesilesidir. Ama insanlar, bu feyiz herkese varır. Herkesi bulur, ayrım yok. Ama insanlar burada ikiye ayrılıyor. Bir kısmı yüzünü Allah'a çevirerek bu hidayeti kabul ediyor, bu çağrıyı kabul ediyor, bu davete icabet ediyor. Bir kısmı da reddediyor. Bu çağrıya, bu davete icabet edenlere Allah tevfik hidayetini yaratarak onlara feyzini akıtıyor. Hidayet ve kemalat feyzini akıtıyor. Bu peygamberlerin lisanıyla ve kitaplarla hidayete çağrılan insanlar bu daveti reddederlerse onlar için tevfik hidayeti mevzu bahis olmuyor. Onlar da küfürde, zulümde, fıskta devam ediyorlar. Neticeten ebedi ceza ve felakete düçar oluyor. Güneşin her şeye ulaştığı gibi ama bazılarının o güneşin ışığından beyazlayıp çamaşırların, çamaşırcının yüzünün siyahlaşması gibi netice insanın kendi tercihine bağlı olarak ortaya çıkıyor. Hidayet ve kemalat feyzi herkese ulaşıyor ama bir kısmı bunu kabul ediyor, çok kısmı reddediyor. Reddedenlere feyiz kesiliyor, onlar kendini mahrum ediyor. Kabul edenlere de tevfik hidayeti gelerek onlar Allah'ın feyzine muhatap olup devamlı istifade ediyorlar. Allah'ın feyzinin girdiği vücutla Allah'ın feyzinin gelmediği vücut aynı olmaz. Akıbetleri de aynı olmaz. Saadetleri de aynı olmaz. Birisi hidayet ve kemalat feyziyle yaşayan insana, mümine, Müslümana Allah son nefesten iman nasip eder. Ahirette de onu cennete hidayet eder. Cennete hidayet de Allah'tandır. Ama hidayet ve kemalat feyzinden mahrum olanlar son nefeste imansız giderler. Onlar da ateşe atılırlar. Cehennemde azap çekerler. Orada buradaki bu yanlışlarının, küfürlerinin, zulümlerinin, fısklarının cezasını çekerler. Allah zalimleri hidayet etmez. Allah günahta ısrar eden, tövbe etmeyen fasıkları da hidayet etmez. Allah tevfik hidayetini kime verirse, kime nasip olursa o feyze, feyzinden istifade eder. Bunun misalleri çok. Demek ki kişi neyi irade ederse Allah onu yaratıyor. İnsan hidayet isterse Allah hidayet yaratıyor. Onun feyzini veriyor. İnsan dalalet isterse Allah dalaleti yaratıyor. Allah hidayeti tame verdiklerinden ve son nefese kadar böyle yaşayıp ahirette de cennete hidayet ettiklerinden cümlemizi eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.